Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün aşağı yukarı kaç tane acemi kuş var burada? Hemen hep beraber bir sayalım. Şöyle bir, uçtaki var 2, şunun arkasındaki 3, bu 4, şu 5, 6, 7, şu yavru 8, şöyle 9, 9 üstte ne var bakayım, 9, 9, şu en arkadaki 10, şu 11, 11, 12 tane acemi kuş var şu an arkadaşlar. Hepsini çıkardım, hepsini bir anda çıkardım. Kimisi yavru damızlıktan en son yukarıya çıkardığımız kuşlar. Kart olan erkekler vardı. Yukarıda erkek açığımız olduğu için erkek çıkardık. Şöyle hepsini sete dizdim arkadaşlar. Şimdi etrafı iyicene çözsünler. Birkaç tur attırdım aslında. Çok riskli tek başına bu kadar 11-12 tane acemi kuşu takip etmek çok zor. Şu yavruyu çıkardım özellikle. Böyle ufak ufak bunları indir bindir yapacağız arkadaşlar. Bak biri gitmiş nerede? Yan terası. Hey! Şşş! Yan terasa inmiş. Şşş! Şöyle ufak ufak. Hey! Şöyle ufak ufak kanatlarını ensletiyorum arkadaşlar. Ki biraz uçmayı öğrensinler. Tek başımayım. Kalk, kalk. Yere konmak yok. Kalk. Arkadaşlar hiçbirine şu an ayaklarını yere bastırtmıyorum. Şöyle bir tane daha var. Yukarıda bizim uçan Arap. Biraz havalansınlar. İyicene bir etrafı çözsünler. Çünkü hep aşağıda yemlediğimiz için yemlikte yukarıya çıkmıyorlar bu sefer. Böyle olunca ne oluyor? Uçurduğumuz zaman etrafı bilmiyorlar. Bak şimdi bir tanesi kalktı mı hepsi arkasına bu sefer kalkıyor. Anladınız mı? Kuşlar daha çok bak bak bak. Hop. Bir tane daha acemi orada. Yani hepsi acemi arkadaşlar. Bu ne oluyor? Daha hızlı hep beraber alışmalarını sağlıyor. Ya hepsi birden kayıp gidecek ya da böyle hepsi beraber alışacak. Sağa sola düşecekler. Kalkacaklar, gelecekler ama kaçacaklar bilmiyorum.
Şu erkek o kadar kovalıyor ki dişiyi. Dişi korkudan başka yere gidip iniyor. Ben şöyle ufaktan bir dürteyim şunları bir daha. Bak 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 bak, bu da yeni yavru. Kalk. Kalk lan. Kalk. Hepsini kaldırdım şöyle. Şöyle bakın. Acemilerden bir tanesi bu. Bir tane burada, bir tane burada kalktı. Şu acemi. Oo, bak bak bak. Lastik gibi arkadaşlar. Lastik gibi. Gel, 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 gel. Şimdi öyle öyle ufak ufak alışmaları lazım. Bu neydi lan? Gel. Yabaniymiş. Şu an sadece bizim kuşlara odaklandım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hepsi kümesin üstünde. Şöyle bir etrafı iyicene bir çözsünler. Hatta kümesin üstüne biraz yem atayım. Orada yemlensinler. Gel, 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 gel. Gel, gel kızım. Şöyle. Görüntü nasıl arkadaşlar bu arada? Yorumlara bizlere yazarsanız. Hava mis gibi bugün. Resmen yaz havası. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane çapar yavrumuz burada. Uçuyor. Ay, çok yüksekte be. Kalk. Kalk. Yer yasak. Kalk. Şşş, kalk. Hadi kalk kalk kalk. Arkadaşlar böyle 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 alıştıracağız bunları. Acemi kuş çok var. Vakit yok. Gerçi 15 gün sonra bilemedin taş patlasın, 20 gün sonra havalar rayına girmeye başlayacak. O zaman da tabii ki çok daha eğlenceli olacak. Şöyle görüyorsunuz. Araplar yanıyor. Allah nazardan saklasın. Bunlar hep genç yavrular bak. Yavruya bak. Hey, ne haber? Şşt. Bak şunlar hep yavru arkadaşlar. Yeni çıkmışlar kümesin üstüne şimdi. Acemilik çekecekler tabii ki. Şu yavruyu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım nasip olacak mı? Bunlar yere indi biraz. Şimdi gene kaldıracağım bunları. Yukarıya kalksınlar. Kalk. Kalk.
Şöyle şöyle. Etrafı çözsünler. Çünkü yeni yavrular ya. Şimdi yukarıya çekeyim onları. Gel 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 gel. Şöyle. Hepsini şuranın üstüne alayım. Heh. Oh, mis gibi dağılıyorlar üstüne. Görüntünün güzelliğine bakın arkadaşlar. Maşallah. Ya güneş olduğu zaman Araplar daha iyi kendini gösteriyor. Şöyle. Gel bakayım paytak. Gel gel. Gel kızım. Bu da damızlık dişimiz arkadaşlar. Dinlensin diye yukarıya çıkardım onu da. 5 tane yavrusu var. Yeter da biraz dinlensin. Bak bu onun yavrusu mesela. Bakın. Bir tanesi bu. Şu kuyruğu makazlıların hepsi onun yavrusu arkadaşlar. Onları dinlendirmek için 2 tane bunlar. Bir tane de nerede? Hemen göstereyim arkadaşlar. 2 tane aşağıda var. Bakın şu nerede? Yok pardon. Bak bir tane de bu arkadaşlar. Artık kan çok yakınlaştığı için şuna bakın. Ayağa paten çıktı. Şunun güzelliğine bak maşallah kızıma benim. Dur biraz yem atayım da görüntüyü görün arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel gel. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Arap başka bir zevk ya. Hakikaten bambaşka bir zevk. Gel kızım. Kalk. Vallahi şöyle Sultanahmet manzarasına karşı arkadaşlar. Bakın. Sultanahmet Camisi. Kalk. Kalk. Kalk lan. Bu da benim fıstığım.
Yanıyorsunuz Fuat abi. Harbiden yanıyorsunuz. Ateşiniz bol olsun. Şu dişim de fena yani arkadaşlar. Bu da damızlık dişi. Onu da yukarıya çıkardım dinlensin diye. Biraz damızlıkları yukarı çıkartıyorum ki dinlensinler iyicene. Bak. Nasıl kızmış, nasıl kızmış. İşte. Junior. Dişi mi çıkacaksın, erkek mi çıkacaksın? Bunları Allah nasip ederse hepsini bir alıştırayım arkadaşlar. Bizim uçan kafile biraz daha kalabalıklaşacak o zaman. Ne oldu? Kıskandın mı o ötünce? Hemen hepsi yere. Bir izin verdik ya, şu aşıklara bakın arkadaşlar. Hadi hadi. Öpüşün. Öpüşün, koklaşın. Sıkıntı yok. Öpüş, koklaş. Kalk. Kalk çabuk. Kalk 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 kalk. Kalk. Hemen fırsattan istifade. Kalk. Hemen fırsat vermeyin arkadaşlar. Anında çözülüyorlar. Anında. Çok güzel bir tablo arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.